Merhaba sevgili dostlarım, ben Mira. Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyi, sağlıklı ve mutlu enerjilerdesinizdir. Arkadaşlar gördüğünüz üzere deste seçmeli bir tarot açılımı yapacağız yine. Konumuz nedir? Aklımızdaki kişiler bizi nasıl görüyorlar? Onların gözünden nasılız? Neler var böyle, hangi özellikle bizde gördükleri özellikler var? Bunlara bir dikkat edeceğiz. Bunları bir yakalamaya çalışacağız bakalım. Birinci destem ametist taşı, ikinci destem amazonit taşı. Arkadaşlar kolektifi niyet alarak şunu hemen kenara alıyorum. Şöyle yapayım. Görüş alanımıza girmesin. Enerji olarak da buna odaklanalım. Arkadaşlar kolektifi niyet alarak bütünün hayrına olması dileğimle birinci destemden ametist taşından başlıyorum. Şimdiden yine hatırlatayım. Beğenirseniz lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı da arkadaşlar unutmayın. Haydi bakalım. Bakalım birinci destedeki sevgili dostlarım, siz sevgili ruhtaşlarım, ne düşünüyor aklınızdaki kişiler sizinle ilgili? Şimdi şöyle bir bakayım enerjileri. Konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi. Arkadaşlar bu kişi önce sizi nasıl gördüğünden, özellikle dıştan baktığında böyle sizinle ilgili neler düşündüğünden biraz bahsedeceğim. Bu kişi sizi bir kere güçlü buluyor. Yapı olarak çok naif bir yapınız olmasına rağmen diyor ki sen çok duygusalsın. Aslında çok naif tarafların var ama buna rağmen çok da güçlü bir duruşun var. Belki hayatınızdaki duruşunuz, yani yaptığınız işler, işte belki mücadele gücünüz pek çok konuyla ilgili. Bunları çok beğeniyor ve sizin duruşunuzu çok beğeniyor. Bununla beraber dediğim gibi, hani dedi ya biraz duygusal buluyorum, biraz naif buluyorum seni diye. Zaman zaman sizin böyle kendi içinize dönmek isteyen biri olduğunuzu düşünüyor. Yani diyor ki sen diyor sürekli olarak böyle insanlarla vakit geçirmek isteyen biri değilsin. Zaman zaman kendi içine dönmek istiyorsun. Kendinle baş başa kalmak istiyorsun. Yani sizin biraz gizemli, biraz böyle ara ara yalnız takılmayı seven, o duygusallığınızı bazen kendi başınıza yaşamayı seven biri olduğunuzu düşünüyor. Bu şekilde rahatladığınızı ya da bu şekilde kendinizi bulduğunuzu düşünüyor. Bununla beraber arkadaşlar Kendi hayatınızda olduğunu zannetmiyorum. İlişkinizle ilgili sanki bakın buradan bahsediyor. Biraz ilişkiyle ilgili sizi kafası karışık buluyor. Yani diyor ki sen bence diyor bizim ilişkimizle ilgili ne yapacağını bilmiyorsun. Yani bir yol alalım mı, beraber yürüyelim mi, yürümeyelim mi? Burada hatta arkadaşlar çok enteresan bir şey söyledi. Diyor ki biz birbirimizi yani görüntüde böyle birbirimize çok aşık gibiyiz. Çok yoğun duygular besliyor gibiyiz. Hatta birbirimizden bir türlü vazgeçemeyen, sanki böyle birbirimize hafif saplantı haline getirmiş bir halimiz var. Ama buna rağmen senden aldığım hissiyat şu diyor aklınızdaki kişi. Sanki bu aramızdaki bağlılık da bence ben sana daha bağlıyım diyor. Yani sen her an çekip gidebilecek bir yapıda gibisin. Sanki sen hala benimle ilgili kararını netleştirmemiş gibisin. Yani burada sizin aslında duygu olarak veya zihin olarak çok net olmadığınızdan bahseden bir kişi var. Bu kişi aslında sizinle beraber olmayı, vakit geçirmeyi ya da sizin varlığınızı çok seviyor. Hatta şunu da söylüyor. Ben daha fazla sana bağımlıyım. Bakın az önce de böyle bir cümle sarf ettim. Demek ki böyle bir enerji içerisinde. Ben sana daha, daha bağımlıyım. Ben seninle yaşadığımız ilişkiden, aramızdaki iletişimden aslında daha çok besleniyorum. Şimdi arkadaşlar burada şunu hissettim. Siz bu insana çok fazla enerji akıtmış olabilirsiniz. Çok fazla belki fedakarlıkta bulundunuz. Belki çok güzel bir sevgi sundunuz. Bu kişi sizden almaya çok alışmış arkadaşlar. Sizin şefkatiniz midir, artık ilginiz midir? Yoksa çok böyle mesela burada olgun bir kişi olduğunuzdan da bahsediyor duruşunuzda. Sizden aldığı tavsiyelerden, sizin onun hayatına kattığınız güzelliklerden, bunlardan bahsediyor ve bunları kaybetmek istemediğinden bahsediyor. Bu noktada ben sana aslında daha bağımlıyım diyen bir kişi var. Burada sanki siz biraz daha kendi başınıza hareket edebilecek bir yapıdasınız. Yani bu kişi sizin özgüveninizi daha yüksek buluyor. Sen bana göre daha özgüvenlisin diyor. Kendi kendine yetebiliyorsun. Sen yalnız kalabiliyorsun. Sen kendi başına sorunlarını çözebiliyorsun. Ama ben senin gibi değilim. Ben biraz daha insanlara ihtiyaç duyuyorum. Özellikle de diyor sana ihtiyaç duyuyorum. Çünkü sen söyledikleriyle, yaptıklarıyla beni bir şekilde aslında böyle dengeye getiren, yönlendiren bir insansın diyor. En başta da ne demişti arkadaşlar? Sizin duruşunuzu zaten beğendiğini söylemişti. Güçlü bir duruşun var. Çok naif görünmene rağmen çok güçlü bir görüntü sergiliyorsun. Birçok konuda çok sağlamsın. Sadece ilişkimizle ilgili çok kararsız olduğunu düşünüyorum. Bence hala beraber bir yol alıp almayacağımız konusunda bile emin değilsin diyor.
Aslında bakın burada kafa karışıklığından bahsediyor sizinle ilgili. Yani sizin kafanızın karışık olduğunu düşünüyor. Duygusal olarak aslında birbirinizi sevdiğinizi düşünüyor bu insan. Bir de şundan bahsedebiliriz. Sanki bu insan özellikle ikinizin ilişkisinde sorumluluk almak konusunda biraz zayıf kalmış. Yani burada bir ilişki başlamadıysa ilişkiye geçilmemiş belki bu kişi yüzünden. Sorumluluk almak istemediği ya da korkuları olduğu için. Ya da işte ilişki vardır, bir üst seviyeye nişan, evlilik geçilememiştir. Ya da eğer mevcutta bir evliliğiniz varsa bu kişiyle yine evliliğin, mevcuttaki evliliğinizin sorumluluklarını sanki taşıyamayan, bunları hakkıyla yerine getiremeyen bir kişi olduğundan bahsediyor. Bu destede arkadaşlar özetleyecek olursam şundan bahsediyor bu kişi. Diyor ki sen bana göre biraz daha aslında bu ilişkide sanki kendi gücünü, özgüvenini ön planda tutan bir insansın. Bununla beraber bu ilişkide ben ikimizin arasındaki bağlılığa daha çok inanıyorum, daha çok eminim. Sen biraz daha şüphe duyuyorsun. Fakat bununla beraber ikimizin de birbirine duyguları olduğunu biliyorum diyen bir insan var. Biraz da sizi dediğim gibi hafif böyle kafası karışık. Fakat buna rağmen duygusal olarak da zaman zaman çok naif, hatta yoğun duygusal enerjilere geçen bir insan olarak tanımlıyor. Sevgili dostlarım, birinci deste böyle sizi bu şekilde görüyormuş, bu şekilde değerlendiriyormuş bu kişi. Peki, şöyle bir toparlayalım. Aklınızdaki kişilerin birinci deste sizi görüşü bu şekilde. Şimdi gelelim ikinci desteğe. Amazonit taşı. Şu kartlarımız da burada kalmış. Bakalım bu deste neler söylüyor. Oo, çok güzel. Birinci desteğiyle benzer özellikler var.
Benzeyen tarafı nedir onu söyleyeyim arkadaşlar. İkinci deste Amazonit taşını seçmiş olan sevgili dostlarım. Birinci desteyle aynı yakaladığım enerji şu. İlk destede de bu kişi şundan bahsetmişti. İlişkinin sorumluluğunu taşıyamayan kişiydi aklınızdaki kişi. Burada da bu var arkadaşlar. Hatta bu destede biraz daha fazla bu yoğun enerjiyi görüyorum. Yani burada size olan aşkı, size olan tutkusu çok yüksek bir insan var. Fakat ilişkinin yükünü taşımak konusunda üzerine gittiğiniz anda sinirlenen bir kişi var. Benzer özellik bu. Hatta dediğim gibi bu kişi sorumluluk almak konusunda biraz daha fevri, biraz daha sinirli. Yani ona böyle sorumluluk al dediğiniz zaman hemen parlayıp çıkan bir karakter. Peki sizinle ilgili ne düşünüyor? İlk söylediğim şey şu. Bu kişi size gerçekten yoğun duygular hissediyor. Hatta bu kişinin hayalindeki aşk tanımına uyuyorsunuz birebir. Yani aşık olacağım ya da aşk diye bugüne kadar hayalini kurduğum kişi sensin diyor. Sizi çok değerli buluyor. Belki çok güzel, belki işte çok başarılı, çok çekici ama burada özellikle size bu kadar değer vermesinin sebebi dediğim gibi aşk duygusunun size yüksek olması ve hayalini kurduğu kişinin aslında birebir siz olmanız. Şimdi burada sizi de aşk enerjisinde şöyle buluyor. Aramızda bir sorun veya problem olduğu zaman sen de benim gibi hemen parlayan bir insansın. Burada birbirinize benzeyen yapılarınız olduğunu söylüyor. Kendisi nasıl ki üstüne gidildiğinde sinirlenen bir insan, siz de öyle bir kişiymişsiniz. Yani siz de ateşli ve tutkulu, üzerine gidildiği zaman siz de sinirlenen, hemen tepkinizi ortaya koyan birisiniz diyor. Bununla beraber hüzünlü bir tarafınız olduğundan bahsediyor. Fakat şunu da söylüyor, sizin hüzünlü tarafınız şurada açığa çıkıyor. Eğer çok fazla üzerinize yük binerse, fazlasıyla eğer siz de bazı konularda strese ve yoğun yük altına girerseniz o zaman sanki biraz böyle içinizdeki o hüzün enerjisi ortaya çıkıyor. Ama bununla beraber bu kadar hani dediğim gibi yoğun bir etkiye maruz kalmadıkça da kolay kolay içinizde böyle depresif enerjiler yaşayan bir insan değilsiniz. Yani burada daha çok siz tartışmayı, mücadele etmeyi tercih eden bir yapınız var diyor.
Burada arkadaşlar bu kişi sizinle aslında tamamlanmayı çok istiyor. Yani bir ilişkiniz yoksa belki ilişki kurmak ya da işte ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak. Beraberseniz de belki de şunu da düşünüyor arkadaşlar. Bu insan hani bir ilişkiniz var, berabersiniz, her şey istediğiniz gibi ise bu kişi sizin için beni tamamlayan parçam. O benim eksik parçam. Biraz burada şunu da hissettim. Sanki bir ruh eşi bağlantısı hissediyor olabilir bu kişi sizinle ilgili. Bununla beraber şundan bahsediyor. Bu kişi biraz daha konuları ve durumları aslında akışına bırakmak isteyen bir insan. Siz biraz daha kontrolcüsünüz arkadaşlar. Yani burada ne demek istiyorum? Bu ilişkide biraz daha mantığını kullanan ya da daha böyle gerçekler üzerinden bir ilişki kurmak isteyen sizsiniz. Bu kişi daha duygusal kısmında. Yani ne demek istiyorum? Bu kişi aşk kısmında işi. Siz de ayakları daha böyle yere sağlam basan bir ilişki kısmındasınız. Hatta aranızda eğer ufak tefek sorunlar yaşanıyorsa bu da buradan çıkmış gibi görünüyor. Yani bu kişi böyle tutkulu, çalkantılı bir aşk yaşamak istiyorken siz biraz daha şundan bahsediyorsunuz. Benim için diyorsunuz bir şeyler somut olmalı. Somut değerler benim için daha önem taşıyor. Attığın adımlar bana göre somut olmalı. Tamam güzel romantik sözler söylüyorsun, bana olan aşkını biliyorum diyorsunuz. Siz diyorsunuz yani bu insanın aşkını biliyorsunuz. Ama attığı adımlarda, gerçekleştirdiği eylemlerde biraz daha gerçekçi olması, daha böyle elle tutulur, gözle görülür artık bir şeyler yapması sizin için daha kıymetli. Çünkü siz karakter olarak da zaten mantığa önem veren, biraz işin gerçekliğine önem veren bir kişisiniz. Burada da aranızda uyuşmayan nokta bu. Daha böyle dominant bir karakter olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Baskın olduğunuzu düşünüyor. Sizin dediğim gibi bu anlamda daha realist aslında konulara baktığınızı ya da daha somut böyle şeyler elde etmek istediğinizi düşünüyor. Bununla beraber şunu da söyleyebilirim. Bu kişi arkadaşlar dediğim gibi aranızdaki tutkuyla, aranızdaki bu hani yanar döner biraz böyle bir enerji var ya, hem bundan rahatsızlık duyduğunu belirten bir insan, hem de aslında bundan beslenen bir insan. Yani aşk enerjisi bu şekilde aktive olan bir insan. Çünkü size burada yoğun bir aşk duyduğundan da bahsediyor. Peki sevgili dostlarım, ikinci destede böyle.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar lütfen beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Benden kişisel danışmanlık almak isterseniz de iletişim bilgilerimi açıklama kısmında WhatsApp iletişimimi yazıyorum orada. Mesaj atabilirsiniz. Çağrılara cevap veremiyorum. <laughs> Konuşamadım. Çağrılara cevap veremiyorum. Lütfen mesaj atarak iletişime geçin. İnşallah keyif almışsınızdır. Enerji olarak çok güzel enerjiler geldi. Bütünün hayrına olmasını diliyorum. Sizleri çok öpüyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.